Cumhuriyet Halk Partisi seksen bir ilde eş zamanlı olarak düzenlediği basın açıklamasında Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in bütçe görüşmeleri sırasındaki laiklik karşıtı açıklamalarına tepki gösterdi. Isparta'da da Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'nda düzenlenen basın açıklamasına İl Başkanı Vedat Şenol ve çok sayıda partili katıldı. İktidarın eğitimde başarısız olduğunu söyleyen İl Başkanı Şenol, yirmi bir yıllık AK Parti iktidarında eğitim siyasallaştırıldı, dinselleştirildi ve iktidarın ideolojik hedefleri için bir araç haline getirildi dedi.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Başöğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün eğitimdir ki bir millet ya hür, bağımsız, şanlı, yüce bir toplum olarak yaşatır veya bir milleti esaret ve sefalete terk eder şeklinde ifade ederek önemini vurguladığı milli eğitim, mevcut iktidarın tam bir başarısızlık içinde olduğu bir alandır. A K P Genel Başkanı'nın eğitim alanında başarısız olduk sözleri ile bir itiraf olarak hafızalarımıza kazınan yirmi bir yıllık dönemde dokuz bakan değişmiş, eğitim sistemi yazboz tahtasına dönmüş, bilerek ve isteyerek siyasallaştırılmış, dinselleştirilmiş ve iktidarın ideolojik hedefleri için araç haline getirilmiştir.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi içerisindeki payının gerilediğini belirten İl Başkanı Şenol, bu bütçeyi konuşmamız gerekirken Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in Türkiye'nin geleceği için çok büyük bir tehlike olan laiklik karşıtı demeçlerini konuşmak zorunda kalıyoruz diye konuştu.
Merkezi yönetim bütçesi içerisindeki payı yüzde on dokuz yirmi dörtlerden yüzde on dört elli altıya gerileyen, yüzde seksen biri personel gideri olan yatırım bütçesi iki bin ikide yüzde on yedi nokta on sekiz iken yüzde dokuz nokta on beşe kadar gerileyen Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi Meclis Genel Kurulu'nda görüşülerek iktidar milletvekillerinin oyları ile kabul edilmiştir. Öğrencilere bilimsel ve nitelikli bir eğitim vermekten uzak, ailelerin artan mali yüklerini ve kaygılarını azaltmayı hedeflemeyen, öğretmenlerini yoksulluk sınırının altında maaşlara reva gören, bir milyonu aşan atanamayan öğretmenlere bir umut vermeyen bu bütçeyi konuşmamız gerekirken, maalesef Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in gün boyu yapılan bütçeye yönelik eleştirilere vermesi gereken cevapları değil, Türkiye'nin geleceği için çok büyük bir tehlike olan laiklik karşıtı demeçlerini konuşmak zorunda kalıyoruz.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yedi yüz dokuz protokol imzaladığını ifade eden Şenol, bakanlığın tarikat ve cemaatlerle yaptığı protokolleri tasdik etmesi, eğitimin topyekün dinselleştirilmesini hedefleyen politikaları ifşa etmiştir dedi.
Bakanın verdiği rakamlara göre Milli Eğitim Bakanlığı bin yüz altmış yedi e, resmi kurumlar olmak üzere iki bin yedi yüz dokuz protokol imzalamış bulunuyor. Bu protokoller okullarımızın ve milli eğitim sistemimizin gereksinim duyduğu fiziki altyapı, malzeme, yazılım veya donanıma yönelik çeşitli kurumların yapacağı katkılara yönelik değildir. Aksine Milli Eğitim Bakanlığı'nın anayasal görevi olan ve öğretmenlerimizin uzmanlığında okul yaşamında geliştirilmesi beklenen yaşam becerilerine yöneliktir. Bunu bakanın mecliste bu protokolleri savunurken ortaya koyduğu gerekçelerden de anlıyoruz. Öğrencilerin bilgi, beceri, davranışlarının geliştirilmesi Milli Eğitim Bakanlığı ve öğretmenlerin görevidir. Tarikat ve cemaatleri çocukların dağa çıkmasını engelleyen sivil toplum örgütü olarak gördüğünü ve protokol imzalamaya devam edeceğine yönelik beyanlar asla kabul edilemez. Bakanın bu sözleri bugüne kadar zor şartlarda hizmet veren öğretmenlerimizi daha insan kaynağı yetiştirmekle suçlaması anlamına da gelmektedir. Öğretmenlerimizin çocukların terör örgütüne kaynak olarak dağa, dağa çıkmasını engelleyemeyeceğini ama kerameti kendinden menkul tarikat ve cemaat unsurlarının engelleyeceğini dile getirmek de başlı başına bir zavallılıktır. Milli Eğitim Bakanı bu yapılarla ilişkiyi savunurken özellikle belirli bir bölgeyi işaret etmekte, cemaat ve tarikatlar aracılığıyla bölgenin şekillendirilmek istendiğini de açıkça itiraf etmektedir. Yatılı okulları kapatıp çocuklarımızı tarikat ve cemaatlerin yurtlarına mahkum eden kişinin gerekçesi bu nedenle doğru değildir. Bakanlığın tarikat ve cemaatlerle ilgili yaptığı protokolleri tasdik etmesi, eğitimin topyekün dinselleştirilmesini hedefleyen politikaları ifşa etmiştir.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'i istifaya davet ettiklerini de söyleyen Şenol, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a da çağrıda bulundu.
Ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın tüm tartışmalı icraatlarının sorumluluğunu taşıyan Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'i istifaya davet ediyoruz. Bu çağrının karşılık bulamayacağı ve A K P iktidarında görevden çekilme erdemi gösteren bir bakan olmadığı öngörüsüyle kendisinin atamasını yapan A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a görevlendirdiği Milli Eğitim Bakanı'nı görevden alması çağrısında bulunuyoruz.